Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bakacağımız hisse senedi TAV Havalimanları. Daha önceki yapmış olduğu iki yüz doksan bir elli direnç seviyesinden aşağı yönlü baktığımızda bir çıkış trendinin olduğunu söylemiştik. Şöyle baktığımızda yirmi dört Temmuz Çarşamba günü çıkış trendinin kırıldığını fakat aşağıda iki yüz altmış bir bölgesinin bir destek olduğunu bakın burada. Şöyle biraz zoomlayalım. iki yüz altmış bir bölgesinin de destek olduğunu ve tekrar içine atıp gördüğünüz gibi bugünkü kapanış fiyatı iki yüz yetmiş beş lira olduğunu görebiliyoruz. Yukarıdaki tekrar söylemekte fayda var. iki yüz doksan bir elli direnç bölgesi. Çıkış trendi kırılır ise aşağıda iki yüz altmış bir ve altında iki yüz kırk altı yetmiş bölgelerine doğru geri çekilmeler görebiliriz arkadaşlar. Bu arada TAV Havalimanları'nın iki bin yirmi dört ikinci çeyrek bilançosu açıklandı. iki milyar sekiz yüz beş milyon sekiz yüz bin T L fiyat kazanç oranı dokuz altmış dört, piyasa bölü defter değeri ise bir seksen sekiz. Yani gayet makul fakat toplamak için iki yüz doksan bir elli seviyeleri benim için hala yüksek seviye ve şu anda kapatmış olduğu seviyesi ise iki yüz yetmiş beş. Yine aynı şekilde yüksek bir seviye. Ya zaten yapmış olduğu, şöyle bir bakalım. Aşağı yönlü düzeltme seviyesi yüzde on buçuk. Buranın altında gelebileceği bölge yaklaşık yüzde on beş buçukluk düzeltme seviyesi olmuş olur. Bu da iki yüz kırk altı yetmiş bölgesini göstermiş olur arkadaşlar. Yani yapmanız gereken maliyetinize göre buradaki hisse senedinin örnek vermek gerekirse iki yüz altmış bir maliyetiniz var ise tekrar iki yüz altmış bir lira geldiğinde ki şayet gelirse buranın altındaki kapanışlar sizin her zaman maliyetiniz olmak zorunda arkadaşlar. Buranın altındaki kapanışlarla iki yüz kırk altı yetmiş bölgesinin önlemini almak zorundasınız arkadaşlar. Yani tekrar toparlayacak olursak çıkış trendinin içine Perşembe günü attı. Fakat bugünkü kapanış gördüğünüz gibi hacimsiz bir kapanış gerçekleştirildi. Tekrar iki yüz altmış bir ve altında iki yüz kırk altı yetmiş bölgelerine doğru çekilebilir. Bunun altında Bunun altında ise iki yüz yirmi dokuz doksan, iki yüz otuz bölgesine doğru bir şöyle bakalım. yüzde on altılık hala geri çekilmeler görebiliriz. Burada iki yüz otuz bölgesi gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Sadece önlem amaçlı. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle soluksuz bir çıkan T A V havalimanları mevcut. Baktığımızda yukarı yönlü yapmış olduğu çıkışı yüzde yüz doksan. Bunun düzeltmesinde şöyle baktığımızda yüzde yirmi olması yani gerçekten çok değil. Bunu çok olarak görmeyin arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi ise yüzde yüz doksan çıkan bir T A V havalimanları var. Bunun düzeltme seviyesi iki yüz otuz bölgelerinde şahsım için kademeli toplamaya başlarım. Ama buralardan hala işlem yapmam. Bakın şöyle kısada bir baktığımızda düşen bir trendin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın kısada çekilen bir düşen trendin şu anda direnç seviyesinde kapanış yaptığını görüyoruz. Buranın kırılımıyla yani aşağıda iki yüz altmış bir, iki yüz kırk altı ve iki yüz otuz bölgelerine doğru önlem almakta fayda var arkadaşlar. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.